iki yüz beş numara Kadıköy Cuma Pazarı'ndayım arkadaşlar. Üst katta böyle bir tezgah var. Buradaki ürünlerin bazılarına yüz diyor, bazılarına yüz elli diyor, bazılarına iki yüz elli diyor. Şu pantolonlara yüz derken duydum birkaç kere, filli bunlar. Bence çok tatlı, böyle yüksek bel, beli lastikli. Ee, aşağıya doğru böyle bollaşarak geliyor. Paçalar daralıyor, şalvarımsı biraz. Paçaları da böyle lastikli. Bunun mavisi var, kırmızısı var. Bir de biraz önce siyahını görmüştüm, satılmadıysa. Filli filli böyle etnik pantolonlardan hoşlanıyorsanız bakabilirsiniz. yüz T L demişti bunlara. Ama başka şeyler farklı fiyat oluyor. Mesela bu farklı fiyat olabilir çünkü elbise yeşil, böyle fıstık yeşili bir elbise, böyle maxi. Kapalılara uygun bakın. Bayağı upuzun yerlere kadar uzun kollu bir elbise. Böyle bir markası var. Bir numara diyor. Bir numara otuz altı beden gibi yani. Ama otuz sekize de olacak gibi duruyor bence. Biraz geniş. Tabii sarabilir. Bu Peri diyor mesela markası. Bu da tarz bir şeymiş bakın böyle. Hmm, severim böyle şeyleri. Yarasa kol. Şöyle geriden çekeyim, iyice anlayın. Kolye detaylı takım diyor. Taş rengi diyor. Neresi kolye? Yaka detaylı diyecekti herhalde. Ya da eskiden üzerine kolyesi vardı herhalde, bilmiyorum. Burada Zara kot pantolon da gördüm aynı tezgahta. Böyle bir elbise de var mesela. Çiçekli çiçekli etek uçları var. Kolsuz, sıfır kol. Ben şu pantolonu beğendim burada. Size onu göstereyim. Bu sırada siz diğer şeyleri görün. O fillinin şu rengi de var mesela. Filli pantolon. Ben bunun desenini beğendim. İçinde böyle sütlü kahve tonları var. Şurada da fil gibi bir şey var yine. Hoşuma gitti. Evet, filmiş bu. Gibisi fazla. <laughs> Bunun paçaları böyle geniş geniş palazzo. Bakın şöyle göstereyim. Bir karıştan daha büyük. Kumaşı güzel, ince viskon. Şu kot pantolon var burada mesela. Zara yazıyor. Şeymiş, otuz altı bedenmiş bu. Yırtıklı böyle. Şöyle atalım tezgahın üstüne. Şuraları yırtıklı. Gençlerin seveceği tarzda burası da yırtıklı. Dizleri, dizi, bir tek dizi ve yanı. Bu da öyle. Bakalım kaç bedenmiş. Bunda da otuz sekiz diyor. Bu etek. Şöyle yıpratmalı distress dediklerimizden önü yırtmaçlı bir etek, Zara yazıyor onun etiketinde. Bakın o şey fillinin develisi var. Ben bu pantolonları daha önce bir yıl önce falan da görmüştüm galiba burada. O zaman da beğenmiştim. Yani etnik stili sevenler için güzel bu. Yazın altına terlikleri giyiyorsunuz. Şıpıdık şıpıdık geziyorsunuz. <laughs> Bu da filli mavi. Şöyle bir gömlek var burada.
Barbie bebek kırk beden. Barbie bebek modasını yakalamak isteyenler için konuşamıyorum. Konuşamadı. Evet, üst kattayım. Kadıköy Cuma Pazarı yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç arkadaşlar. Şuna da bakalım. Arada böyle teyze bluzu gibi şeyler de çıkıyor. Viskon tuniklere benzeyen. Kapalıların seveceği tarzda şeyler de çıkıyor. Böyle bir şey iki beden diyor. Kelebekli bir bluz. Bu kadar renkli giyinen varsa bakabilir. Bu biraz tunik gibi olan yanına yırtmaçlı teyze bluzlarından. Şöyle benim bürümcük pantolonuma benzeyen bir pantolon var siyah. Ama benimkinin kumaşı daha güzeldi. Böyle bir elbise var mesela. Bu da ilginçmiş. Burada görmeyi düşünmeyeceğim tarzda bir ürün mesela bu. İkinci mi acaba bu? Çok farklı duruyor diğerlerine. Böyle bir brokara benzeyen bir deseni var. Brokar kumaşların desenine benziyor. Şirin hanım hanımcık bir elbise. Şuna bakalım. Böyle bir elbise de varmış. Ne yazıyor? Derin tekstil Made in Turkey. Türkiye'de üretilmiş. Bu da yine kapalıların beğeneceği tarzda. Böyle keten bir elbise. Bayağı güzelmiş bu arada bu. Tam mevsim şu anda. Son giyebileceğiniz günler. Hava bugün yirmi beş yirmi altı derece falan. İstanbul'da biraz sıcak. Sıcak bir şekilde pazar gezmesi yapıyorum sizin için. Yaz sıcağında, Eylül ayında. <laughs> Böyle bir pantolon var. Biraz önce kapalı birileri gelip bundan aldı mesela. Hmm, şöyle bir bluz var. Daha etnik bir şey. Bakın bu da filli böyle. Fil desenli. Filler var. Falan filan. Yani güzel bir tezgah burası. Bakabilirsiniz. Değişik şeyler var. Belki beğeneceğiniz bir şey çıkar. Böyle bir elbise de çıktı mesela. Fistolu. Bu dalgıç kumaş mesela. Ne alaka? Kışlık bir dalgıç kumaş var. Dalgıç kumaş elbise. Böyle bir elbise çıktı. Yırtmaçlı falan. Şu yakası dönmüş. Böyle saçma <laughs> sapan bir elbise. Böyle bir şey. Neyse, burası iki yüz beş numaraydı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki yüz beş. Şu yanında da şal satıyor aynı kişi. Şallar da fena değilmiş. Bunlar ne kadardı? Bunlar ne kadardı? Bunlar da elli liraymış. Renk renk var bakın, görüyorsunuz. elli lira şal. Şöyle göstereyim. O da kaşmir yazıyor etiketinde. Instagram hesabı da varmış galiba. Evet, böyle genel, genel olarak burası böyle kumaşçılar arkadaşlar. Şimdi dört dakika sonra aşağıya inelim. Aşağıya çekeyim çünkü şarjım çok fazla yok. Bugün dışarıda olduğum için biraz telefonumun şarjını yedim. Telefonumla çekiyorum size. Abi çok güzelmiş zaten. Rengi çok güzel boyalı.
Viskonların metresi genellikle elli lira oluyor arkadaşlar. Bazı yerler altmış diyor. Güzelmiş mesela. Şöyle retro bir desen var. Bu saten, kaygan. Bu da saten, leopar. Elbise dikilebilir bunlardan. Ya da verev etekler yapıyorlar ya, üzerine salaş kazaklar giyiyorlar. Onlardan olabilir. Bunun üzerine de siyah ya da bej rengi kazak, kırık beyaz kazak güzel olur mesela. Bence. Şurada kot kumaşlar falan var. Fiyatı bir metresi yüz liraymış şunun. Ondan sonra şurada fermuarcı var bakın. Fermuar lazımsa feraci fermuarlar hazır. Zor bulunan uzun kuma, şey, uzun fermuarlarda. Bunların metresi ne kadar acaba?
yüz değil seksenden veririz abla.
Metresi seksenden veririz diyor. Bu çiftten galiba kocaman. Bunlar peluş mont, çanta falan yapmak için iki renk bakın çok güzel. Ha? Bir de ne var dediniz?
İki tane ince var abla.
Ha, bir de inceleri varmış. Onlar böyle sonbaharlık mont için çok güzel. Bir de böyle incesi var. Bundan da mont olur yine. Bu daha ince. Onlardan çanta falan da olur yalnız. Çok moda şu anda o çantalar. Bundan da çanta olur. Bakın bu da güzelmiş ya. Bundan şal falan yapabilirsiniz yani. Buna uygun bir şey varsa elinizde mantonuz, paltonuz güzel olabilir. Böyle yünlü yünlü güzel kumaşlar var. Sonbaharı özleyenler. Böyle bir kumaş var. Kareli kareli. Böyle erkeklerin daha çok hoşuna gidecek tarzda bir desen var. Aslında bundan da güzel koltuk şalı olur. Yünlü bir kumaş bu. Ceket için güzel olur ama koltuk şalı olarak da bence tatlı durabilir. Böyle kumaşlar arkadaşlar. Şöyle bir şey varmış. Ne kadar işte. Sert pamuk polyester karışımı bir kumaştı. Böyle şeyler var. İşte pullu simli. Şıngır şıngır bakın görüyor musunuz? <laughs> Şu rengi de var. Kırmızı bu tam kına gecesi. Şu düğünlere müğünlere. Damadın annesi. <laughs> Bakın şöyle hazır kombin yapmışlar. Altında başka kumaş var. Bununla bunu kullanabilirsiniz diyorlar. Fiyat soramıyorum. Şu anda oradalar. <laughs> Böyle kumaşlar var bakın. Bunun beyazı da var. Bunlar elbise için güzel olur şu ikisi.
Siyah ve beyaz. Ondan sonra şöyle jakarlı dokuma. Güzelmiş. Tatlı. Sevdim bunu. Şöyle pamuklu ince bir kumaş var. Voal gibi. Gömlek falan güzel olur. Terletmez. Neymiş? Bu da böyle bir şey. Kat kat tül tül. Şöyle lastikli hazır dikilmiş. Bunları kollarda mollarda bakın pulları mulları var, görüyor musunuz? Kollarda falan kullanıyorlar genellikle. Esnek likralı olduğu için burası böyle bir tezgah arkadaşlar. Burada bitireyim. Birazdan aşağıda açacağım size tekrar.